Merhabalar dostlar, arkadaşlar on bir Haziran iki bin yirmi beşte gelen habere hemen bakalım nedir ne değil, ciddi bir rakam geldi. Hissenin tabi burada yeni ilişkisinin oranına da bakacağız ama ilk önce hemen şuradan bakalım. on bir Haziran iki bin yirmi beş on altı elli beşte seansın kapanmasına bir saat beş dakika kala yaklaşık olarak arkadaşlar Özata Denizcilik Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Haberi hızlıca bakalım. Haber ne diyor arkadaşlar? E, müşterinin ismi Asfat A Ş'ymiş. Şirketimiz ile Asfat A Ş arasında yüzer havuzların tamir, bakım ve onarım kapsamında toplam on üç milyon beş yüz elli bin euro arkadaşlar. Bakın bir euronun kırk beş lira olduğunu düşünürsek altı yüz on milyon liraya yakın arkadaşlar. Ciddi bir rakam. Sözleşme imzalanmıştır. Sözleşme konusu işin iki bin yirmi beş yılı iş hacmine finansal tablonun olumlu katkı sağlayacağı öngörülmektedir diyor arkadaşlar. Peki baktığımızdan gerçekten öyle mi arkadaşlar? Bakın Özata Denizcilik'in geçen yıl aldığı iş toplamı bir milyar dokuz yüz milyon T L arkadaşlar. Şu anda bu işle beraber burada bir milyar iki yüz altmış yedi milyon, yani yıl gelmeden neredeyse yarısından fazla, geçen senenin yarısından fazla arkadaşlar bir iş hacmi oluşturmuş gözüküyor. Ciddi bir rakam. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Peki haber geldiğinde ne yapmış ona da bakalım. on altı elli beşte gelmişti arkadaşlar. Bakın şu iğneyi görüyor musunuz arkadaşlar? Hatta şunu gizleyelim beraber. Bakın şu iğne işte arkadaşlar. Ani dalgalama, yukarı aşağı lambadan giden bir dalgalama. Haber geldiği zaman hisse ne yapacağını şaşırmış açıkçası. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.